Çoklu iplik geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi iplikler işte makinesine göre değişiyor. 36'dan tutun da 72'ye kadar iplik sayısı. Burada gördüğünüz gibi yalancı bir büküm veriliyor ve bu iplikler birbirlerine karıştırılıyor. Deforme ediliyor diğer bir deyişle. Şagi türü halı elde etmek için kullanılan iplik. Ya da düz halı için fark etmiyor. Bu iplikleri siz kazana gönderiyorsunuz ve kazan içerisinde de bunlar tamamen zaten birbirlerine iyice karışıyorlar. Ve bu karışan iplikleri sizin daha sonra açmanız lazım. Bu makinenin çizgisel hızı 600 metre bölü dakikaya kadar ilerleyebiliyor. Yani o ipliklerin akış hızı aslında 600 metre bölü dakika olabiliyor. Böyle bir durumda o akan ipliklerin kopmadan birbirlerinden o dolaşıklıklarının açılması gerekiyor. Bunların açılmasına yönelik olarak bir çözüm bulduk. Orayı anlatmıyorum ben şimdi. Burada size anlatacağım kısmı o çözümle ilgili almış olduğumuz patentin etrafından dolanmayı anlatacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi iplikler geliyor. Daha sonra şuradaki bahsedeceğim bu silindirle açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bakın o açma işlemini gerçekleştiren sadece bir çokgen silindiri. O çokgen silindiri için biz patent aldık. Çünkü rakiplerimize göre hem Alman hem Fransız bizim kadar kısa bir makine boyunda bu açma işlemini gerçekleştiremiyor. En büyük avantajlarından bir tanesi bu. Burada bir iplik koptuğu zaman o diyelim ki 36 iplik, 36 iplik birden kopuyor. Çünkü bir tanesinin kopması demek diğerleriyle dolaşıp diğerlerinin kopmasını sağlıyor. Ve bunun kopması demek makinenizin iplik sayısına göre 15 dakika ile yarım saat durması demek. Bu inanılmaz bir rakam. İki kere, üç kere koptuğunu düşünecek olursanız bir mesaide mesainin yarısı gitmiş demektir. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar ipliklerin kopmadan birbirlerinden ayrıştırılması gerekiyor. Bu ayrıştırma işlemi için de biz bir patent başvurusunda bulunduk. Gördüğünüz gibi böyle bir çokgen kullandık. Ve bu çokgeni kullandıktan sonra patent ofisinde, patent vekiline söyledik. Patent başvurusunda bulunduk. Patent vekili de bize geri dönüş yapmış. Demiş ki işte eğer yurt dışında patent alacaksak bununla ilgili girişimlerde bulunmamız lazım. Yetki veriyor musunuz? Bu dosya bana geldi, hatırlıyorum. Ben de aldım dosyayı, baktım, inceledim ve sonuçta dedim ki yani sizin en büyük rakipleriniz Amerika'ya satıyor. Çin'de uğraşamazsınız. Dolayısıyla Çin'de koruma altına almak yerine Amerika'da koruma altına alırsanız bu ürününüzü sizin için iyi olur. Bu arada onu da söyleyeyim. Bu firma Amerika, Çin, Brezilya, Hindistan buralara makine satıyor. Özellikle Çin'i de vurguluyorum bakın. Ve sonuçta Sticker'ın üzerine de not yazıp koymuşum dosyaya. Dosyayı da almışlar, kaldırmışlar, bir güzel rafa koymuşlar. Rafta unutulmuş. Ne zamana kadar unutulmuş? İşte o size dediğim rakip firma Almanlar <laughs> bizim ürünü kopyalamışlar. <laughs> Şuradaki görmüş olduğunuz Almanların makinesindeki iplik açma sistemi. Bu da bizimki. Tabii yani şurada görmüşsünüzdür. Dolayısıyla bizim patenti aslında ne yapıyorlar? İhlal ediyorlar. Gerekli işlemlerde bulunduk elbette. Ayrı. Ama bunu görünce zaten ya bizim işte korumamız vardı şurada burada, korumamız nerede? Bir dosyayı açtık ki koruma moruma yok. Sadece Türkiye'de almışız patenti. Yurt dışına çıkmamışız. O zaman ne yapalım, ne yapabiliriz denildiğinde çok kolay dedik. Nasıl yani dediler. Gayet basit dedim. Teknolojinin evrimi diye bir şey var. Bu teknolojinin evrimine göre biz daha iyisini yapabiliriz, daha iyisini kullanabiliriz. İşte teknolojinin evrimi. Böyle bir geometrik evrim var. Bu geometrik evrim neyi söylüyor bize? Bu geometrik evrim şunu söylüyor. Sistemler rastgele evrilmiyor. Sistemler, teknolojik sistemler şu şekilde bir geometrik evrim izliyorlar. Nokta gibi başlıyorlar, sonra doğruya dönüşüyorlar, sonra iki boyutlu eğriye dönüşüyorlar, sonra üç boyutlu eğri oluyorlar. Örnek olarak mesela şunu verebilirim. Sistem ampul <laughs> olarak başladı, sonra floresanlar çıktı, sonra kavisli tüplü lambalar çıktı, sonra helisel tüplü lambalar çıktı ve hala onları kullanıyoruz. Mesela daha basit bir örnek de verebilirim, değil mi? Kürdan. Nokta halinde dişimizdeki temizlemek için biliyorsunuz. Daha sonra diş ipleri çıktı. Daha sonra fırçalar çıktı. Yüzeyleri düz. Daha sonra üç boyutlu fırçalar çıktı. Nasıl? Çünkü fırçanın kıllarının <laughs> bazıları inişli çıkışlı, dalgalı. Bu böyle bir gelişim var. Bizde ne var? Bizde doğru var. Bir yüzey var. Bu yüzeyi biz eğimli yapamaz mıyız? Şöyle bir şey yapamaz mıyız? Esas çıkış noktamız şurası tabii, şu aşağıdaki. Yapabiliriz. Yani şuna göre bu yenilikçilik midir? Evet. Yani yenileşim midir? Evet. Burada bakın başka bir şey daha kullandık. Yani şunda, şunda ve şunda. Hem bu sistemi kullanıyoruz, hem spiral formda, hem de bölüntülenmiş halde.
Yapılan işlem nedir? Buradakinde siz ipliklerinizi yukarı aşağı doğru sallıyorken burada iplikler arasında da bir de ileri geri sağlama işlemini gerçekleştiriyorsunuz. İpliklerin açılmasını daha da kolaylaştırıyorsunuz. Dolayısıyla yepyeni bir ne gerçekleştirmişiz? Bir buluş gerçekleştirmişiz demektir. Bir öncekine göre çok daha iyi mi? Evet, çok daha iyi. Çok daha kısa süre içerisinde ya da uzunlukta açmak mümkün mü? Evet, çok daha kısa süre içerisinde ve uzunlukta açmak mümkün. Ve elbette böyle bir buluş yaparsanız da patentinizi alırsınız. Dolayısıyla bu da tescil edilmiş yine patentlerimizden bir tanesi.